Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim profiterol tarifim var. Hemen ilk önce hamuruyla başlıyorum. Şöyle yüz gram margarini tencerenin içine koyuyorum ve ocağın üzerine götürüyorum. Şöyle yağ eridikten sonra şöyle bir su bardağı suyunu ekliyorum. Bakın şöyle bir çimcik tuz ekliyorum. Şöyle çay kaşığının ucuyla toz şeker ekliyorum. Şöyle bir su bardağı ununu ekliyorum. Şöyle iyice karıştırıyorum. Biraz pişene kadar karıştırıyorum. Bakın şöyle bir iki dakika pişirdim ve şimdi ocağın altını kapatıyorum ve soğutuyorum. Şöyle hamur kabın içine boşalttım ve şöyle karıştırıyorum. Soğumasını bekliyorum. Bakın hamuru iyice karıştırdım ve iyice soğudu. Şimdi yumurtasını ekliyorum. Şöyle bir tane yumurtayı kırdım. İçine ekliyorum ve iyice tekrar karıştırıyorum. Yumurtayı yediriyorum. Bakın iyice karıştırdım. İyice yumurtayı yedirdim. Bak kıvamı oldu. Tekrar şimdi ikinci yumurtasını ekliyorum. Tekrar aynı şekilde karıştırıyorum. İyice yumurtayı yediriyorum. Bakın şöyle tek tek yumurtaları ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Şimdi üçüncü yumurtasını ekliyorum. Aynı şekilde tekrar iyice karıştırıyorum. Bakın ikinci, üçüncü yumurtayı da ekledim. İyice karıştırdım. Bakın hamuru şöyle krem gibi oldu. Şimdi bir tane sıkma torbasının içine koyuyorum. Ve kenara alıyorum. Bakın bir tane sıkma torbasını aldım. Şöyle ucuna sıkma torbasının içine şöyle aparatı koydum ve şimdi şöyle ucunu kesiyorum. Poşetin. Biraz daha kesiyorum.
Hı. Şöyle ucunu kestim ve şimdi hamuru içine boşaltıyorum. Bakın şöyle bütün hamuru sıkma torbasının içine koydum. Şimdi kenara alıyorum ve şöyle torbayı şöyle sıkma kıvamına getiriyorum. Bakın şöyle bir tane fırın tepsisini aldım. Altına yağlı kağıdı serdim ve şimdi şöyle içine sıkıyorum. Bütün hamurlarımı şu şekilde sıkıyorum. Bakın şöyle bütün hamuru sıktım. yüz yetmiş dereceye ayarlamış olduğum, önceden biraz ısıtmış olduğum fırının orta katına yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi profiterolün kremasını hazırlıyorum. Şöyle beş su bardağı sütü tencerenin içine boşaltıyorum. Bir su bardağında yarım parmak eksik toz şekerini ekliyorum. Şöyle üç yemek kaşığı silme un ekliyorum. Unu önceden elemiştim. iki yemek kaşığı sil, hani çok tepeleme değil de normal nişasta, mısır nişastası ekliyorum.
Şimdi ocağın üzerine götürüyorum. İyice karıştırıyorum. Bakın iki tane yumurtanın sarısını ekliyorum. Tekrar beraber karıştırıyorum. Şimdi ocağın üzerine götürüyorum. Bakın ocağa koydum ve sürekli karıştırıyorum. Kaynayıncaya kadar karıştıracağım. Bakın şöyle katılaşmaya başladı ve tekrar karıştırmayı bırakmıyorum. Sürekli karıştırıyorum. Bakın şöyle göz göz kaynamaya başladı. Göz göz oldu. Birazcık kaynatacağım. Hamur kalmasın diye, un kokusu gitsin diye ve bir iki dakika kaynatıyorum. Bakın şimdi iyice kaynadı ve ocağın altını kapatıyorum. İçine bir yemek kaşığı tereyağını ekliyorum. Bir paket vanilya şekeri ekliyorum. Ve tekrar karıştırıyorum. İçine bir paket kremayı ekliyorum. Bakın elli gram beyaz çikolata, sütlü beyaz çikolatayı ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Ve şimdi ara ara karıştırıyorum, böyle soğumaya bırakıyorum. Bakın kremayı ocaktan aldım. Bakın ara ara karıştırıyorum soğusun diye. Şimdi profiterollerimi fırında çıkarıyorum. Bak profiterolleri fırında çıkardım. yüz yetmiş dereceye ayarlamıştım. kırk dakikaya yakın pişirdim. Bakın çok güzel oldular ve biraz soğumasını bekliyorum. İçini dolduracağım. Bak içine koyacak kremayı soğuttum. Şöyle sıkma torbasının ucunu değiştirdim. Şöyle bir tane sivri uç taktım ve şimdi şöyle kremamı içine boşaltıyorum. Bakın şöyle aparatın ucuyla profiterolün ortasını deliyorum. İçine koyuyorum ve şimdi kremamı sıkıyorum. Şöyle yavaş yavaş.
Şimdi kabın içine alıyorum ve tekrar ikinci şöyle iyice dolana kadar sıkıyorum. Bakın iyice doldurdum. Tekrar şöyle bir tane daha gösteriyorum. Bakın iyice taştıktan sonra bırakıyorum. Bakın bütün profiterollerin içini iyice doldurdum. Bak çok güzel oldular ve bu kadar kreması arttı. Bunu da dolaba kaldıracağım ve değerlendireceğim. Şimdi üzerindeki çikolata sosunu hazırlıyorum. Bakın üzerinin çikolata sosu için iki su bardağı sütü şöyle bir tane kabın içine boşaltıyorum. Ve üzerine bir paket çikolata sosunu ekliyorum. Şöyle çırpıcıyla iyice karıştırıyorum. Ocağın üzerine götürüyorum. Bakın kaynamaya bak başladı. Ocağın altını kısıyorum. Kısık ateşte bir iki dakika kaynatıyorum. Kaynamaya başladı. bir iki dakika kaynattım. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Şöyle altmış gram sütlü çikolatayı içine ufalıyorum. Biraz soğuduktan sonra üzerine döküyorum. Bakın çikolata sosunu birazcık soğuttum. Şimdi şöyle üzerlerine döküyorum. Gerçekten çok tam kıvamında çok lezzetli profiterol oldular. Denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Şimdi üzerine biraz da file fıstık döküyorum.
Of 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 of.